Değerli arkadaşlar merhaba. YouTube Coğrafyanın Fatihi kanalında animasyonlarla coğrafya derslerimiz devam ediyor. Şimdiki animasyonumuz yağış türleri içerisinden cephesel yağışlar. Hemen hareket ettiriyorum animasyonu. Bakıyoruz. İki tane farklı hava kütlesi çarpışıyor. Sıcakla soğuk. Ne oluyor? Sıcak hava soğuk havanın üzerine çıkıyor. Sonra ne oluyor? Bulutlar oluşuyor ve yağmur yağıyor. İşte bu yağışlara cephesel yağışlar diyoruz. Nerede görülüyor? İngiltere ve çevresinde, Kuzeybatı Avrupa'da, Akdeniz iklim bölgelerinde görülüyor. Yani cephe yağışlarını iki farklı hava kütlesinin çarpıştığı yerlerde görülen yağışlar diyebiliriz cephe yağışları için. Mesela Türkiye orta kuşakta değil mi? Evet. Kutuptan gelen soğuk havayla ekvatordan gelen sıcak hava Türkiye'de karşılaşıyor, çarpışıyor ve neye neden oluyor? Cephesel yağışlara neden oluyor. İşte cephe yağışlarının oluşumu bu şekilde. İki tane farklı hava kütlesinin çarpıştığı yerde oluşuyor ve bu yağışlar orta kuşakta görülüyor. Türkiye'de bu yağışların görülme nedeni Türkiye'nin matematiksel konumudur arkadaşlar. Bakın yamaç yağışlarının görülme durumu özel konumuyla ilgili ama bu yağışların Türkiye'de Ege ve Akdeniz kıyılarında görülme nedeni Türkiye'nin matematiksel ya da mutlak konumuyla ilgilidir. Bakın konu içerisinde konu. Yağışları anlatıyoruz ama burada matematik konumla ilgili de bilgi sahibi olduk kısa bir sürede. Evet değerli arkadaşlar, hemen e, konveksiyonel yağışlar, yükselim yağışlar yani diğer adıyla ve yamaç orografik yağışlardan sonra üçüncü yağış türümüz olan ne yağışlarını gördük? Cephesel ya da frontal yağışları gördük bugünkü dersimizde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşımları beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.